Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Piyasalarda çalkantılı bir dönemden geçiyoruz. Onun için Bitcoin'i, borsayı ve altını hemen hızlıca kısa bir şekilde analiz yapacağız. Arkadaşlar bundan iki gün önce ben bir tweet atmıştım. Bitcoin yükselen tepesini kırdı. Buradan düzeltme gelecektir. Ancak haftalıkta da yükselen tepe yaptı. Düzeltmeden sonra güzel bir yükseliş gelebilir diye bir tweet atmıştım. Şu anda da biz o yükselen tepenin kırılımından sonraki düşüşü yaşıyoruz. Yani buradan savaş çıktı, İsrail şöyle yaptı, İran böyle yaptı gibi haberlere dayalı değil, trende dayalı gidersek haberler bizi etkilemez. Emin olun, trend bize sonradan gelebilecek haberleri her zaman söyler. Her düşüşü bir habere bağlarlar, her yükselişte bir habere bağlarlar. Şimdi vakit kaybetmeden hemen analizlerimize geçelim. Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin'de ekranda gördüğünüz grafik dört saatlik grafiktir arkadaşlar. dört saatlik grafikte yükselen trendini kırdı. Kırdıktan sonra arkadaşlar altmış dört bin iki yüz dolarda sarı kesikli çizgiyle gösterdiğim yerde bir tepe yaptı. O tepeyi geçmediği sürece Bitcoin'de düşüş devam edecektir. Şimdi buradan herkes altmış bin dolarları bekliyor. altmış bin dolarlardan long açanlar olacaktır. Onları avlamak için turuncu çizgi gösterdiğim yuvarlak yere gelme olasılığı yüksek arkadaşlar. Ek olarak daha önce Bitcoin turuncu çizgiyi kırdıktan sonra bu düşen bir trend, düşen trendi kırdıktan sonra retest hareketini yapmadı. Hem oraya bir retest hareketi hem de altmış bin dolar, dolardan long girenleri avlamak için oraya bir hareket geleceğini düşünüyorum. Bu kısa vadeli bir analizdir. Kısa vadeli analizde fazla işimiz yok zaten. Sadece merak edenler için yaptım. Şimdi gelelim Bitcoin'deki asıl olaya. Bitcoin'de bu hafta bir hafta, bu hafta güzel bir haftalık kapanış geldi arkadaşlar. Bitcoin yedi ay sonra ilk defa haftalıkta yükselen tepe yaptı. Haftalıktaki yükselen tepe hemen yarın bir gün etki etmez ama orta vadede güzel bir etki eder. Onun için Bitcoin'de ben bir fırsat görüyorum. Yarın bir gün bu düşüşlerden, tamam mı, düşen trend biter, yükselen trend başlar. Yahut da Bitcoin'de sert bir düşüş gelirse sepet yapmayı düşünüyorum. Bunu da bilgilendireceğim. Çünkü ekranda gördüğünüz haftalık trende baktığınız zaman tam tamına yedi ay sonra ilk defa yükselen tepe yaptı. Yani orta vadede trendi döndürdü. Kısa vadede de alçalan trend var. Günlük grafikte günlük grafik düzeldikten sonra sepet yapmayı düşünüyorum. Borsada arkadaşlar ekrana grafiği yansıttım. Kırmızı kesik çizgiler var. dokuz bin dört yüz onu gösteriyor. Onun altında günlük kapanış yaparsa sıkıntı olur demiştim. Ancak buraya haber etkisiyle düştü. Ben artık borsanın ucuzladığını, buradan bir tepki yükselişi geleceğini, bunların son bir korkutma operasyonu olduğunu düşünüyorum. Zaten borsada bir sepet yaptım. Hepsini de dipten aldık arkadaşlar. Kesinlikle uçanı kaçanı almadık.
Bence buradan mal satılmaz. Tamam mı? Düşüşler önceden bilinip düşüşler gelmeden önce mal satılır. Buralardan mal satılmaz ve buralardan bir yerden de artık ben borsanın döneceğini düşünüyorum. Genelde çarşambaya kadar borsa düzeltme yapıyor. Çarşambadan sonra bir tepki yükselişi bekliyorum. Yarın da bu dokuz bin dört yüz onu hacimli kırar yukarı atarsa bilin ki bu düşüş fake'tir. Arkadaşlar altında takip ettiğimiz grafik ekranda gördüğünüz grafiktir. Uzun süredir bu grafiği takip ediyoruz. Nokta atışı grafik çalışıyor. iki bin yedi yüz dolar kanal tepesidir. Altın iki bin yedi yüz dolar üstünde, bu ons grafiğidir arkadaşlar. Dolar T L grafiği değildir veya gram T L grafiği değildir. Ons grafiğidir. Altının onsu iki bin yedi yüz dolarlarda tutunacağını düşünmüyorum. Buralardan en kötü ihtimalle kırmızı çi-, kırmızı kesik çizgi yani iki bin beş yüz elli dolarlara kadar düzeltme bekliyorum. Burayı da kırarsa iki bin beş yüzlere kadar bir düzeltme gelebilir. Bu düzeltme sağlıklı bir düzeltmedir. Ayrıca altının iki bin yedi yüz dolar direnci tarihi bir dirençtir. Burayı ilk seferde kıracağını da düşünmüyorum. Yani iki bin yedi yüz dolar üstünde altın tutunamaz. Buradan düzeltme gelecektir. Haberlere bakıp da gaza gelmeyin. Ama bu düşüş kısa vadeli düşüştür. Altın buradan toparlanıp yoluna devam edecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel olarak piyasayı şöyle hızlıca bir analiz ettim. Ee, bu düşüşleri biz zaten kaç aydır söylüyoruz. Bunlar kesinlikle haber kaynaklı bir düşüş değildir. Dediğim gibi her düşüşe bir bahane, her yükselişe de bir bahane, bahaneleri vardır. Biz buradan Bitcoin'den güzel bir alım fırsatı gelirse sepet yapmayı düşünüyorum. Borsa İstanbul'da dönüş bekliyorum. Zaten sepetimizde var. Hepsini de dipten aldık. Dipten aldığımız için korkumuz da yok. Ons altına gelecek olursak ons altının iki bin yedi yüz dolar üstünde tutunacağını düşünmüyorum. Kısa vadede buradan bir düzeltme yapıp daha sonra yola devam edeceğini düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.